Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Özkanlar Arms'ın üretmiş olduğu Özkanlar F X sıfır on beş otomatik av tüfeğini tanıtacağız. Tüfeğimiz kinetik sistemle çalışan yarı otomatik bir av tüfeği. Gördüğünüz gibi süet bir çanta içerisinde gelmekte ürünümüz. Yakından bir inceleyelim. Ürünümüz süet çanta içerisinde gelmekte. Tüfeğimiz Benelli modeli gibi iki parçaya ayrılan bir sistemde yapılmış. Kutu içerisinde hediye olarak bir adet şapka, bir adet askı kayışı gelmekte. Mobi şoklarımız normal av tüfeklerindeki altmış beş milimlik şoklar gibi değil, yetmiş milim olarak daha uzun, daha derli toplu bir şok haline getirilmiş. Bu da ürünümüzün farklı özelliklerinden birisi. Tüfeğimizi monte edip bir de şeklini görelim. Öncelikle fişek yatağının başındaki parçamızı söküyoruz. El kundağımızı çıkartıyoruz. Kasanın parçasını yerine oturtup fişek yatağındaki yerine de takarak yerleştiriyoruz. Kasamız tam yerine oturduktan sonra el kundağımızı takıyoruz. Son olarak parçamızı da takarak tüfeğimizi atışa hazır şekle getiriyoruz. İncelemiş olduğumuz tüfek yetmiş bir namlu mobi şoklu bir tüfek. Tüfeğimizin güzel bir namlu işçiliği ve güzel bir bant işçiliği mevcut. El kundağı oldukça güzel işlenmiş, ele tam oturan ve kibar bir şekilde. Ayrıca el kundağımızın altında Özkanlar Arms'ın logosu kazılmış şekilde bir şekil. Sistem, çalışma sistemi dediğimiz gibi döner başlıklı kinetik sistem. Kasa üzerinde güzel bir ince işleme gravürümüz mevcut. Kundağımız da güzel bir cevizden yapılmış, güzel işçiliği mevcut. Aynı şekilde kundağımızın altında da Özkanlar Arms'ın logosu mevcut.
Tüfek dediğimiz gibi Benelli sisteminde iki parçaya ayrılır şekilde, yani kasa normal av tüfeklerindeki gibi bütün değil, yarıya kadar şeyin üzerinde, kundak ve şeyin parça üzerinde, namlu ise kasanın sonuna kadar gelmekte ve mekanizma iki parçanın birleştiği yerde çalışmakta. Tanıtım esnasında söylemeyi unuttuğumuz bir husus, tüfeğimiz dört artı bir kapasiteye sahip. Şimdi atış testlerimize geçelim. İlk olarak yavaşçalar trap yirmi dört gram. İkinci olarak Pellagri yirmi sekiz gram. Meca otuz gram. Yavaşçalar otuz iki gram. Jet otuz dört gram. Fiocchi otuz altı gram. Görmüş olduğunuz gibi farklı gramlarda sorunsuz çalıştığını gördük tüfeğimizin. Saçma dağılım ve kurşun atışlarıyla devam edelim. Şimdi de elli metre kurşun atışımız. Hedefimizi kontrol edelim. Evet, elli metre atışımızda hedefimiz <laughs> temiz ama grupmanda bir, iki, üç, dört, beş. Sol alt olarak toplanmış şekilde grupman yapıyor silahımız. Bir de yirmi beş metreden kontrol edelim. Şimdi de yirmi beş metre kurşun atışımız.
Hedefimizi kontrol edelim. yirmi beş metre atışımızdaki grupmanımız biraz daha güzel. Görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş saçmamız da burada, kurşunumuz da burada. Sola çekme devam ediyor. Ancak tüfeğimiz ayarlı gezi olmadığı için bu sağa sola çekme veya nişan hatalarının giderilmesi bu tüfekte çok mümkün değil. Bunu atıcı zamanla tüfeğinin ne tarafı vurduğunu ayarlayarak kendisi ona göre atışlar yaparak düzeltebilir. Sola çekmesi benden kaynaklı da olabilir çünkü gördüğünüz gibi tüm atışlar solda toplanıyor. Şimdi de tüfeğimizin elli, yirmi beş ve on metreden saçma dağılımlarını inceleyelim. İlk mesafemiz elli metre. Şok numaramız iki numara. Saçmamız ise otuz iki gram dört numara. elli metreden iki fişekle yapmış olduğumuz atışta toplamda yüz yirmi beş adet saçmamızın isabet ettiğini görüyoruz. Bunları kırmızıyla işaret ettik. Bir de yirmi beş metreden atış yapalım. Şimdi de yirmi beş metreden atışımızı tekrarlayalım. Hedefimizi bir kontrol edelim. yirmi beş metreden yapmış olduğumuz atışlarımızda mavi kalemle işaretledik. Toplamda üç yüz adet saçmamız var. Şimdi bir de on metreden grupmana bakalım. Şimdi de on metre saçma atışımız. Hedefimizi bir kontrol edelim. on metre isabetimiz oldukça güzel. Gördüğünüz gibi iki merminin hemen hemen tüm saçması buraya toplanmış şekilde. Tapalarımız da parçalanmış. üç tane parça şeklinde saplanmış hedefimize. Şimdi de şokumuzu beş numaraya değiştirdik. on metrede kurşun ile kola şişelerine atış yapacağız.
Bir.
İki. Üç.
Şimdi de farklı hedeflere atışlar yapalım. Evet arkadaşlar, bir test videomuzun daha sonuna geldik. Silahımız grupmanı olsun, gerek grupmanı olsun, gerek işçiliği olsun oldukça güzel bir silah. Bunun yanında iki parçaya sökülebilir olması, Benelli modeli verilmiş olması da tüfeğe ayrı bir hava katmış. Bizim tüfek için söyleyeceklerimiz bu kadar. Ayrıntılı bilgi ve satın almak için gerçek av nokta com adresimize girebilir, bizi Facebook ve YouTube'dan takip edebilirsiniz.